Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Elektrikli sarımsak ezici, 192 lira. 1 adet tekerlekli kırlı elbise sepeti, 400 lira. Ev banyo aksesuar seti, 450 lira. 1 adet seramik şekerlik kase, 450 lira. Porselen kahve fincan seti, 420 lira. Bayan püsküllü deri çanta, 540 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, paslanmaz çelik saklama kabı, 399 lira. Desenli 6 kişilik çay seti, 249 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 499 lira. Yedili, metal pembe baharatlık, 315 lira. 12 kişilik çay takımı, 250 lira. Siyah, dayanıklı borosilikat cam bardak, 199 lira. 6 adet vakumlu, kapaklı kırılmaz saklama takımı seti, 150 lira. Mutfak bıçak, standı desenli bıçak seti, 190 lira. Üçlü erzak, saklama kabı ve yağdanlık seti, 279 lira. 6 adet, yıldızlı su bardağı, 240 lira. 6 adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, 150 lira. Seramik, 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. Çiçek desenli mutfak havlusu, 149 lira. Çay kahve kabı kavanoz kutusu, 370 lira. Emaye güveç seti, 749 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 700 lira. Üçlü emaye, sos tencere 10-10, 14 santim, boyutlarında, 499 lira. Kaskılı üçlü çiçeklik fiyatı, 165 lira. 6 parça tepsili porselen desenli kahvaltı takımı, 399 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı ahşap tabaklı, 230 lira. Mavi desenli yıkanabilir kaymaz salon halısı, 394 lira. Üçlü güveç çelik tencere seti, 559 lira. Granit tek kulplu mini tava, 250 lira. Döküm, gözleme ve bazlama tavası 36 santim boyutunda, 250 lira. Altılı yemek kaşığı fiyatı, 90 lira. Altılı su bardağı seti, 280 lira. Bayan şık günlük kol çantası, 400 lira. Kışlık uzun sabahlık fiyatı, 356 lira. Uzun kollu elbise kazak, 185 lira.
Emaye tencere 20 santim boyutunda, 400 lira. Emaye beşli çorba tencere seti 16 18 20 22 24 santim boyutlarında, 900 lira. Saten çarşaf ve yorgan yastık kılıfı nevresim takımı, 540 lira. 6 parça kahve fincan takımı, 380 lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, 300 lira. Diş macunu tutucu diş fırça rafı, 80 lira. Emaye çaydanlık takımı, 450 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 800 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 620 lira. Çok amaçlı, tekerlekli taşınabilir dolap, 1699 lira. 5 parça kare banyo seti, 300 lira. 12 parça kahve fincan takımı, 349 lira. Altılı baharat peçete tuzluk takımı, 300 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1000 lira. Granit kek kalıbı fiyatı, 250 lira. Kızartma tencere 28 santim boyutunda, 288 lira. İkili tuzluk, 82 lira. Cam kulplu sürahi, 180 lira. İkili tekerlekli patateslik soğanlık, 225 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 965 lira. Duvara asılabilir baharatlık standı, 145 lira. Sıvı yağdanlık şişesi seti, 350 lira. 8 parça 2 kişilik porselen yemek takımı, 1249 lira. 69 parça 12 kişilik bone yemek takımı, 999 lira. Granit döküm ve tava sahan seti, 250 lira. 5 parça çelik tencere seti, 899 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Yaprak desenli 20 santim boyutunda yemek tabağı, 220 lira. Arzum tost makinesi, 2 yıl garantili, 850 lira. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, 260 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 135 lira. Paşabahçe 8'li çerezlik kase takımı, toplam 135 lira. Çift kişilik nevresim seti, 280 lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu, toplam 150 lira.
6 adet porselen kupa bardak seti, toplam 210 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Açelya saksı çiçeği, 65 lira. Salata kasesi, tanesi 50 lira. Üçlü cezve takımı, 165 lira fiyatı. Kare sele, 75 lira. Kumaş çapraz askılı çanta, 130 lira. Karaca 6 parça servis seti, toplam 135 lira. Çam şekerlik, 90 lira fiyatı. İkili servis kasesi, 65 lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, 75 lira fiyatı. Tefal markasına ait tartı, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 125 lira. Kütahya porselen 24 parça yemek seti, 980 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 1450 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 650 lira. 4 parça pasta servis seti, toplam 230 lira. Gül desenli battaniye, 520 lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 160 lira. Şafır termos, 1,5 litre kapasiteli, 310 lira fiyatı. Çift kişilik desenli yorgan, 650 lira fiyatı. Dörtlü banyo seti, toplam 285 lira. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 2,450 lira fiyatı. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 320 lira fiyatı. Karaca damla ikili kesme tahtası seti, toplam 110 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.